Merhaba sevgili dostum. Dünyamız güçlü insanların dünyası. İnsanlık var olduğundan bu yana güçlü insanlar her zaman kazanıyor. Bu bazen maddi anlamda, bazen manevi anlamda olabiliyor. Eğer sen kendini güçsüz hissediyorsan bence yanılıyorsun. Her insanın içinde bir şekilde bir güç merkezi var. Bu güçsüz hissediyor olman senin güçsüz olduğun anlamına gelmiyor. Sadece içindeki güç merkezini keşfetmediğin ya da bir şekilde hayatta doğru yöntemleri kullanmadığın anlamına geliyor olabilir. Bugün sana bu videoda Robert Greene'in İktidar, Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası kitabından da ilham alarak güçlü insanların hayatında uyguladığı, uygulamaya çalıştığı yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Güçlü olmak bir algı meselesidir. Yoksa her insan birazcık güçsüz, birazcık güçlüdür. Yani bir insanı sen çok güçlü algılıyorsan o insan çok güzel bir algı yönetimi yapıyor diyebiliriz. İlk olarak sana söylemek istediğim şey güçlü olmakla ilgili. Eğer birisinden yardım istiyorsan, yardım isterken o insanın merhamet duygularına, vefa duygularına ama ben geçmişte sana böyle şeyler yapmıştım, sıra sende gibi taleplerle değil, onun çıkarlarına hitap ederek yaklaşman lazım. Bu öyle bir şey ki duyduğun zaman belki de seni rahatsız ediyor ama günümüzün dünyasında çıkarlarına hitap etmediğin müddetçe insanlar sana sadece belki o da iyi niyetliyse bir sefer yardım eder. Ama şöyle bir durum var. İşlerimizi sürdürebilmek için işbirliği yapmamız lazım. Bir şekilde işlerimizi, hayatımızı, ilişkilerimizi daha iyi yerlere getirebilmek için her zaman diğer insanlarla işbirliğine ve o insanların yardımına ihtiyacımız var. Birisinden yardım isterken o insana sana yardım ettiği takdirde ne kazanacağını hatırlatman her zaman işine yarayacaktır. Neredeyse tüm insanlar bir şeyleri ister, bir şeyleri arzular ama güçlü insanlar bu isteme sürecinde birazcık diğer insanlardan daha farklı davranır. Bu farklı davranma hali şudur. O istediği şey sanki kesin bir şekilde onun olacakmış gibi kendisinden emin bir şekilde, sabırlı bir şekilde bekler. İçinde belki öyle hissetmiyordur. İçinde belki daha kaygılıdır, daha paniktir ama dışarıdan bunu göstermez, şikayet etmez. Nasıl olsa olacak der ve kendinden emin bir şekilde bekler. Ama bazı insanlar da çok çırpınırlar, çok şikayet ederler, çok sabırsız davranırlar. Ne kadar çok sabırsız davranırsan, ne kadar çok şikayet edersen diğer insanlar tarafından güçsüz görünme olasılığın artacaktır. Bir Alman atasözü sanırım bu. Güven iyidir ama kontrol daha iyidir. Burada şunu kastediyoruz. İnsanları ne kadar seversen sev, insanlara ne kadar değer verirsen ver, her zaman %1'lik bir ihtimal bırakmak gerekiyor. %100 kimseye güvenmemen lazım. Bu şu demek. İnsanlara elbette ki kendini açacaksın. Elbette ki güveneceksin. Ama her şeyini %100 birisine bıraktığın zaman, birisine emanet ettiğin zaman bazen o insan kendi elinde olmadan, o içinde bulunduğu koşulların zorlamasıyla bile sana zarar verecek davranışlarda bulunabilir. Ben bunu şöyle bir örnekle açıklayabilirim sana. Diyelim ki birisine borç verdin ve bu borç senin hayatını ciddi anlamda zora sokacak bir miktar. O insan tanıdığın en güvenilir insan. Bir şekilde daha öncesinde defalarca aldığı borcu ödemiş ama ilk defa bu kadar yüksek bir miktarı senden istiyor ve sen veriyorsun. Diyorsun ki o her zaman borcuna sadıktır.
Ama işler ters gidebilir. O da borcunu ödeyecek imkanlarda zorlayacak şartlarla karşılaşabilir ve sana bir şekilde o borcu ödeyemez ve senin hayatın zarar görebilir. Bundan dolayı insanların ne kadar iyi olurlarsa olsunlar güvenine karşılık çıkartamayacağı bir durum içinde olabileceklerini hatırlamak iyi gelecektir. İnsanları sözlerinle etkilemeye çalıştığın zaman ne kadar çok kelime kullanırsan, ne kadar çok çeneni yorarsan o kadar çok güçsüz görünürsün. Yani bu gerçekten şaşırtıcı bir durumdur. Bize çünkü hep iletişim olarak, diğer insanları etkilemek olarak konuşmaktan bahsedildi. Ama susmak da konuşmak kadar etkilidir. Bazen sessizliğin gücünü kullanıp birkaç cümle söyledikten sonra karşı tarafın bir şeyleri kendi kendine algılamasını sağlamak hem karizmatik görünmene yardımcı olur hem de o insan da o anlama çabasını gösterdiği için mevzuda daha çok sahiplenme ve daha çok saygı duyma eğiliminde olacaktır. Günlük konuşmalarda bazı insanlar kronik muhalefettir. Belki sen de öylesin ya da öyle bir insanla karşılaşmışsındır. Siyaset konusu olabilir, bilim konusu olabilir, hayatın içerisindeki herhangi bir mevzu olabilir. Durmadan tartışırlar. Sanki tartışarak diğer insanları ikna etmek mümkünmüş gibi. Ben mesela bu konuya özellikle çok dikkat ediyorum kendi hayatımda. Kimseyle tartışmamaya gayret ediyorum. Çünkü tartışmayla elinde bütün kanıtları da getirsen karşı tarafı o anda sindirmiş olsan, o tartışmayı kazanmış bile olsan kimsenin tartışmayla fikri değişmez. Ama şöyle bir durum var. Tartışmayla en azından kazanmış olsan ama fikrini değiştiremedin ya karşı tarafın, bir şeyini kazanmış oluyorsun. Neyini biliyor musun? Düşmanlığını. Bundan dolayı bir şeyi göstermek istiyorsan, bir konuda insanları ikna etmek istiyorsan tartışmaya girme, davranışlarınla göster. Örnek ol. Ya da o konuda bir şekilde insanları değiştirmeye çalışma. Güçlü insanlar başarılarını çok fazla çaba harcanmamış gibi gösterirler. Belki geceler boyu çalışıyor, belki bir şekilde o kadar çok çırpınıyor ki o işi yapmak için ama iş vitrine geldiği zaman bir dehanın ürünüymüş gibi. Ya ben de anlamadım. Çıktı bir şekilde ortaya kondu. Yani arka plandaki o mutfağını çok göstermiyorlar. Etrafındaki insanlara bak ya da hatta şöyle bir örnek verebilirim. Sihirbazlar. Yapılan her şey aslında açıklandığı zaman ya bu kadar basit miymiş dediğimiz illüzyonlardan ibaret yaptıkları şeyler. Sihir dediğimiz şeyler. Ama biz o sihrin arkasındaki basit mantığı anlamadığımız zaman büyüymüş gibi, doğaüstü bir olaymış gibi geliyor. Sen de ortaya koyduğun başarılarını aynı bu noktada arkadaki çabayı, ortaya koyduğun yöntemleri saklarsan diğer insanlara yaptığın şeyler sihirmiş gibi gelecektir. Farklı fikirleri olan insanların yaptığı en büyük hata bir kuruma, bir ortama girdiği zaman o farklı fikirleri hemen daha yolun başında ortaya koymalarıdır. Ama sen sisteme girdiğin anda sisteme aykırı davranmaya başlarsan sistem kendini dışarı atacaktır. Birçok devrimcinin hayatını incelersen ilk başta sistemin içinde belki de iyi yerlere geldiğini, iyi eğitimler aldığını, yani Sisteme belli bir yere kadar uyum gösterdiğini, ne zaman ki sistemin kendi içinden atamayacak seviyede güçlendiğini gördüğü zaman işte o zaman farklı fikirlerini, devrimci fikirlerini ortaya koyduğunu göreceksin. Bir iş yerine mi girdin? Bir okulda mısın? Yeni bir şey mi yazıyorsun? Yeni bir şey mi ortaya koyuyorsun? Yolun başında hemen aykırı olma. Adım adım kendini geliştir. Önce güçlen, sonra aykırı taraflarını ortaya koy. Bak o zaman insanlar senin ortaya koyduğun aykırı fikirlere ciddi anlamda saygı gösterecektir. Ama erken ötersen o erken öten horozun başına geleni sen de biliyorsun. Özellikle duygusal bir yapıya sahipsen diğer insanlar sana haksızlık yaptığı zaman içine kapanabilirsin, küsebilirsin. Öfken senin diğer insanlardan kopmana sebep olabilir. Ama hayatta maalesef ki her zaman haksızlığa uğrayacaksın. Bunu baştan kabullenmeni öneririm sana. Dünyanın sistemi böyle işliyor. Bundan dolayı birisi sana haksızlık yaptığı zaman küsmek, geri çekilmek, diğer insanlardan kendini koparıp bir kale içinde kendini hapsetmek yerine her zaman insanların içinde olman lazım. Bu insanlar senin düşmanın bile olsa. O insanlarla ilişkini sürdürdüğün zaman her zaman hayatın içinde nabzı birebir ölçme şansın olur. Ve sonrasında o insanlarla ilişkini sürdürdüğün için o yapılan haksızlığın telafisini gidermen mümkün olur. Ama sen diğer insanlardan kopup fil dişi kulene çıktığın zaman yıllar boyu belki de sana yapılan haksızlığı düşüneceksin. Eğer ki güçlü olmak istiyorsan, haksızlıkların üstesinden gelmek istiyorsan insanların içinde olman lazım, küsmemen lazım. Öfkeni en azından mantıklı bir şekilde ortaya koyana kadar beklemek en iyisidir. Güçlü insanlar amaçlarını, hayallerini, planlarını gizlerler. Bunu öyle ulu orta yerde herkesle paylaşmazlar. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi şu. Sen hayallerini durmadan konuştuğun zaman aslında konuşurken bile bir şekilde bir tatmin yaşıyorsun. Ve o kadar çok konuştuğun zaman o hayalin çekiciliği bir noktadan sonra senin için cazibesini yitirmeye başlıyor. İkinci sebebi de şu. Sen diğer insanlarla hayallerini her zaman paylaştığın zaman belki de bunu sabote etmek isteyen insanlar olacak. Belki de bu fikrini, planını çalan insanlar olacak. Ya da en basit şu olabilir. Sen bir şey anlattığın zaman insanlar senin hevesini çok çabuk kırabilirler. Bundan dolayı amaçlarını ve hayallerini herkesle paylaşmamalısın. Bu hiç kimseyle paylaşma anlamına gelmiyor. Elbette ki güvendiğin bir has dairede birkaç kişiyle paylaşabilirsin ama herkesle paylaşmak kesinlikle zayıflık belirtisidir. Güçlü insanlar çevrelerindeki insanların kalitesine çok dikkat ederler. Eğer etrafındaki insanlar mutsuz, devamlı şikayet eden, kurban rolünde ve karamsar insanlarsa sen onlardan ne kadar farklı olursan ol, eninde sonunda ortalamaya sen de yaklaşacaksın. Bir bakmışsın ki onların ruh halinden sen de etkileniyorsun. Çevrendeki insanların sana nasıl hissettirdiğine dikkat et. Bu senin uzun vadede kim olduğunu, neler yapabileceğini, neler yapamayacağını etkileyen şeylerden bir tanesi. Sahip olduğun yetenekleri, sahip olduğun güzellikleri herkese çok kolay bir şekilde sunarsan bu senin değerini düşüren şeylerden birisidir.
İnsanların var olduğundan bu yana dikkat ettiği bir şey var. Nadir olan şey, çaba harcanarak elde edilen şey daha değerlidir. Senin sahip olduğun yeteneklerin diğer insanlara ulaşması süreci de böyle olması lazım. Yani insanlar senin özelliklerine, güzelliklerine ulaşmak için çaba harcamalılar. Çaba harcamadan elde edilen her şey çok özel ve değerli de olsa insanlar tarafından değersiz algılanır. Yani bu saydığım özellikleri hayatında birazcık dikkat edersen zaten var olan güzelliklerini, güçlü yanlarını insanların çok daha farklı algılamasını sağlayabilirsin. Hak ettiğin değere ulaşmak ve diğer insanlardan daha fazla saygı görmek için umarım bu anlattığım şeylerin hayatında faydası olur. Beni dinlediğin için teşekkür ederim güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.